Kanal açılışı.
Finalin renkli dünyasındayız yine.
Evet.
Renkli değil, pembe hocam.
Hocam
Çoraplarımı göstersene.
Hemen
Uyumumuz var hocam.
Çekmiyor ki. Çoraplarımı göster. Çorap.
Bura bura.
Eyüp çorap çorap.
Abi herkes bir şey istiyor.
Burayı çek.
Çizmesi çizmesi.
Hocam söyleyin.
Hayır oğlum sen sizi çok kötü.
Ya kombininizi
Hocam biz değil de sanki siz çok uyumlumuşsunuz gibi hocam, bana öyle geldi, bilmiyorum.
Nereye gidiyorsun Dilara, gelsene.
Ya benim hocamla da çekiyor hocam. Eyüp bura bura. Bura.
Eyüp şimdi çeker misin güvenlik işlem şeyi?
Oğlum video kaydına poz
Can do make others.
Biz onun içinden resimleyeceğiz onu.
Ahmet hocamla da, Ahmet hocamla da.
Evet Ahmet Hoca günlerdir bu anı bekliyor.
Evet, merhaba.
Hocam yeşildik bugün biz.
Evet, biz bugün yeşildik. Diğeriyle de.
Ama ben
Kayıp. Tamam, şuna, Diloş'un gelsin yanına. Ne diyoruz arkadaşlar?
Ne diyoruz?
Ne diyoruz?
Evet, şöyle güzel bir özlü söz söylüyorum.
DR final VIP.
DR final VIP diyebilirsiniz. Ya da finalde mutluluğun türevini alabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü süreklidir. Ya, tamam mı? Evet, görüşürüz, görüşürüz.
Benim çoraplarımı niye gösterdin?
Olan olmuş zaten. O sen olsan bari.
Mermilerle sen olsan bari. Ezberindeyim kocam Ali. Bir gün girmedi, bir gün vali. Bakarım aleme, Sadio Mane. Hoş gel. Mevzu varsa dolmuş yer parlak.
Oğlum şu an çok sıkıcı. Çoraplarımı gösterin artık. Çoraplarımı gösterin.
Azaltılırsa Artar.
Ne yapıyoruz?
Evet, bunun kuvvet ne?
Hocam. Hocam okul tarafından bizim videolarımızı izletmişsiniz.
Evet, çok beğendiler ve onlar da açmak istiyorlar bu arada. Açsınlar mı?
Açmasınlar hocam.
Telif atarız hocam.
Valla telif atarız.
Ama örnek oldunuz onlara. Gerçekten videolarınız çok güzel ama çok eğlenceli. Kameraman sen miydin Eyüp?
Yok hocam.
Hocam yeni video geliyor.
Değişiyor hocam öyle.
O zaman bu kanalı lütfen takipte kalın. Videoları izlemeye devam edin. Size çok eğlenceli içerikler. Evet, ben izliyorum.
Dünkünü izlediniz mi hocam?
Dün en son attığınızı izlemedik herhalde. Okulda izledik. Hepsini genel olarak. Değil mi?
Açı artarsa
Eyüp'ü de çekin ama.
Ben çıkıyorum hocam. Bugün ben kamerayım.
MG burası sabit olduğu için bu artar.
Seni de görsünler yani. Alem bir yakışıklı.
Burası tamam.
Yerde.
Buraya geldik.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz hocam.
Yine yazalım bütün formülleri. Evet. Ne MC yazıyorsun?
Hocam bir el sallayın.
Ah aşkım aman aşkım, sen ne dersen tamam aşkım. Acılar içinde kaldım, ne istersen.
Bana çekme ya.
Naz yapıyor. Naz yapıyor ama ilk videolarımızı da izleyen o bu arada.
Tek tek
Uzaklaştı şu an. Prenses.
Bu video çok sıkıcı bu arada, biliyor musunuz?
Tamam da kardeşim koridor çekiyor yani ne olmasın bekle al.
Hadi yukarı çıkalım.
Al sana soru demiyorum.
Soru, bir dakika.
Günün sorusunu niye üstüne
Kamerayı sen salla. Ya sıkıldım ya, alın.
Bir çıkın. Azra abi çıksana. O videoda mı hala? Evet.
Soracağım Arda. Niye kılıf
Sen videoları birleştirirsin. Gelin buraya kombin
Beni niye darlıyorsunuz ya?
Harbi kılıfı çok daha güzel.
Böyle mutluyum. Burada Dilara var.
Osman bizim kanala çok gelmek istiyor bu arada.
Burada Habibi Muhammed var. Hamudi. Hamudi Muhammed. Arda burada gerizekalı. Sevoş var gerizekalı. Sinek var. Sinek gözüküyor musun? Eyüp Bey var.
Habibi.